Yolun sonu. İlkokul çocuklarına dünya üzerindeki güçler kim diye sorsak eminim birkaç odak sayacaklardır. ABD, İngiltere, Avrupa, Rusya, Çin gibi. İçinden geçtiğimiz zaman diliminde küresel ekonomik göstergeler değişmekte. Bu siyasi değişimi de getirecektir. Peki bunu kim yapıyordu? Sebepler mi sonuçları hazırlıyor yoksa bu sonuca ulaşmak için birileri tarafından sebepler mi meydana getirilmekteydi? Buraya döneceğiz. Ancak önce Blinken'a gidelim. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Rusya'nın Ukrayna işgaline karşı çıkan uluslararası bloğu Çin'e karşı daha geniş bir koalisyon haline dönüştürmeye liderlik etmeyi hedeflediklerini söyledi. ABD'nin Çin'in küresel düzene karşı daha ciddi ve uzun vadeli bir tehdit olarak gördüğünü de inkar etmedi. ABD'nin derin dehlizlerinde olan George Washington Üniversitesi'nde konuşan Blinken, ABD, Rusya ve Vladimir Putin'in Ukrayna'daki savaşını uluslararası istikrara karşı en şiddetli ve acil tehdit olarak görse de Çin'in daha büyük bir tehlike oluşturduğunu biliyor. Çin'in hem uluslararası düzeni yeniden şekillendirme niyetine hem de bunu yapacak ekonomik, diplomatik, askeri ve teknolojik güce sahip tek ülke olduğunun farkındayız dedi. Yani Rusya önemli değil, asıl rakip Çin. Bu nedenle Pekin'e karşı çok daha büyük koalisyon içindeyiz demeye çalıştı. Doğru. Defalarca yazdığım gibi Rusya gerçek anlamda ne askeri, ne siyasi, ne ekonomik olarak ABD'nin rakibi olamazdı. Değildi de. Sahnede kavga edip arkada birlikte halay çekiyorlardı. Başa dönelim. ABD kendi ekonomik dengesi gereği, yani en büyük cari açığın sahibi olarak hali hazırda büyük bir güçken sonuçları değiştirmek istedi. Bunun için sahaya indi. Bunu anlatacak kitaplar dolusu yazı yazılabilirdi. Asıl rakip Çin'di ve Çin'i bir yerden başlayıp kontrol altına almak gerekiyordu. ABD bunu Pekin'den, Tokyo'dan, Delhi'den, Sydney'den değil de Moskova'dan başlattı. Stratejik olarak en doğru silahı kullanıyordu. Avrupa, ABD'nin baskısıyla ikinci büyük savaştan bu yana nefes alamıyordu. Özellikle Almanya derin devleti Avrupa'yı peşine takıp Çin'le yeni bir hikaye yazmak istedi. Çok akıllıcaydı. Hem ABD'den hem ezeli rakibi İngiltere'den koparak küresel güç olacaktı. Denizlerde olamadığı için, Orta Doğu'da enerjiye yakın bulunamadığı için Çin'i öne itti. Daha doğrusu kendine çekti. Avrupa ile birlikte. Burada 17-25 Aralık operasyonları yaşanırken Çin 2013'te Bir Kuşak Bir Yol projesini ilan ediyordu. Nerede? Daha geçtiğimiz ay Rusya'nın askerleriyle gelerek kalkışmayı bastırdığı Kazakistan'da. Avrupa, Türkiye'de siyasi yapıyı ele geçirdiği vakit Portekiz'den Japonya'ya kadar uzanan eksen Berlin'den sorulacaktı. Stratejik olarak büyük bir düşünce, büyük bir hamleydi. Yıllardır da üzerinde çalışılıyordu.
İlmik ilmik örülüyordu. Çin'e ilk yeşil ışık İtalya tarafından yakıldı. İpek Yolu için imza atan G7'nin ilk üyesiydi. Sonra Jinping Avrupa'ya geldi. Macron'la, Merkel'le Avrupa Komisyonu Başkanı Jean-Claude Juncker'la bir görüşme yaptı. Macron zaten Avrupa ordusu fikriyle ABD'den kopuş isteğini gizlemiyordu. Bu söylemin arkasında Almanya vardı. İtalya'nın attığı imza ABD'yi atağa kaldıran hamleydi. Washington adeta Roma'nın üzerine kabus gibi çöktü. Koalisyonları dağıttı. İstediği isimlerin önünü açtı. Mario Draghi başbakan oldu. İtalya'yı 2019'da imza attığı yeni İpek Yolu'ndan ayırdı. ABD baskı kuruyor, İtalya Çin'e yatırımı azaltıyordu. Draghi de ülkesindeki stratejik yatırımları koruyordu. Çinli şirket Shenzhen Investment Holding, Milan merkezli çip üreticisi LPE'nin %70 hissesini almak için anlaşmasına rağmen takoz koyuyordu. Ekonomi Bakanı Giancarlo Giorgetti'nin imza atmakta zorlanmadığı ortadaydı. Sadece 2020'de 400 Çinli şirket stratejik alanlarda 760 İtalyan şirketine yatırım yapıyordu. Avrupa batıdan, Çin de doğudan gelerek yeni küresel sistemi kuracaklardı. Haliyle burada en büyük zararı ABD görecekti. Washington'da bunun üzerine harekete geçti. Putin'i yani eski dostunu sahneye itti. Ukrayna'da, Rusya'da hem Avrupa Birliği hem Çin için son derece önemliydi. Merkel enerji kardeşliğiyle Moskova'yı yanında tutacağını düşünüyordu. ABD baskısı ters sonuç verdi. Önce Orta Asya karıştı. Kazakistan sarsıldı. Sonra hem Avrupa'nın hem de Çin'in buğday ambarı olan Ukrayna, Rus işgaliyle yerle bir oldu. Çin'in Ukrayna ilişkisi Rusya ile ilişkisinden önce ve derindi. En hassas noktadan baskı kuruluyor. Avrupa Birliği ile Çin zayıf yerlerinden darbe alıyordu. 1970'lerde 80'lerde dünyanın en fakir ülkelerinden olan Çin, ABD'nin yatırımlarıyla dev oluyordu. Dış yatırım Çin'in sihriydi. Avrupa bunu gördü ve o pazara girdi. ABD'nin ayağının altındaki halı çekiliyordu. Ancak Japonya'da olduğu gibi Çin'de de akıl ABD'ye aitti. Kendisini yutacak bir deve izin verecek kadar saf olamazlardı. Bir hamle, bir kıvılcım gerekiyordu. Bu da Rusya'nın Ukrayna'ya girmesiydi. NATO'da 30 ülke vardı. Kremlin, Finlandiya ve İsveç'e ses çıkarmazken neden Ukrayna'ya itiraz ediyordu? Şaka gibi değil mi? Yani ABD sonuçlarını hesap ettiği nedenleri meydana getiriyordu. Rusya işgali buydu. Bana sorarsanız Türkiye'nin Finlandiya ve İsveç'e itirazı da buydu. Hatta Chp liderinin gündeme getirdiği son iddiasıyla ABD'ye uzanması da aynı frekansta değerlendirilmesi gereken bir adımdı. Türkiye'nin Avrupa'da olması gerektiğini savunanlar bir şekilde geliyordu, gelecekti. Ukrayna'nın Rus etkisiyle saf dışı olması, Paris-Berlin ekseninin Pekin'e uzanmasını engelliyordu. Artık tek seçenek Türkiye kalmıştı.
Neden? Sonuç dengesine bakıldığında Türkiye'de siyasetin tansiyon yapması kaçınılmazdı. The Economist, Çin'in yavaşladığını kapak yapıyordu. Rusya nedeniyle ilişkiler hasar alınca bu doğaldı. Hesap edilen de buydu zaten. Hem Avrupa Birliği'nin hem de Çin'in hissedeceği sarsıntıların buraya siyasi rüzgar olarak gelmesi hiç sürpriz değildi. Bu fırtına geçtikten sonra hem yeni ekonomik sistem hem de yeni siyasi yapı kurulacaktı. Türkiye odaktı. Sonucun değişmesine itirazı olanlar Başkan Erdoğan'a yüklenecekti. Avrupa yani. Avrupa'yı tercih edenler yani. Mesele bu. Çekişme de bu.